Whoa!
Like and subscribe.
En iyi eğitim sistemine sahip olan, refah düzeyi yüksek Finlandiya. Bugün dünyada Finlandiya'nın imajı çok yüksektir. Üzerinde sıkça konuşulmasının ve örnek gösterilmesinin sebebi Finlandiya'nın en iyi eğitim sistemine sahip olan ülkeler arasında yer almasından ve ülkenin vatandaşlarına sunduğu gerek ekonomik gerekse demokratik özgürlüklerinden geliyor. Yıllar boyu bir tarafında İsveç Krallığı'nın üzerinde hakimiyet kurmasıyla uğraşmış, diğer tarafındaysa yıllar boyunca katı, özgürlüğün ve refahın kırıntısı dahi olmayan Sovyetler Birliği'nin baskılarına maruz kalmışken Finlandiya bu topraklarda nasıl oldu da etrafındaki ülkelerden sıyrılarak bu yaşam standartlarına ulaştı? Bunun için ilk olarak Finlandiya'nın tarihine kısaca bir bakış atmamız gerekecek. Finlandiya halkının dili olan Fince'nin kökeni Türkçenin de bulunduğu Ural-Altay dil ailesine bağlıdır. Bu topraklarda ilk yerleşik izler milattan önce iki bin yıllarına dayanmaktadır. Finler uzun yıllarca bu topraklarda bağımsızlık mücadelesi vermiştir. İşte bu bağımsızlık mücadeleleri on üçüncü yüzyılda gerçekleştirilen Haçlı Seferler ile sekteye uğradı. Finlandiya, Haçlı Seferlerinden sonra İsveç Krallığı'nın bir parçası haline gelmiş, bu topraklarda bulunan halkların kültürleri, dilleri Katolik Kilisesi ile beraber asimile edilmeye çalışılmıştır. Finlandiya, on sekizinci yüzyıla kadar İsveç Krallığı'nın hakimiyeti altında kalsa da dillerini ve kültürlerini unutmamak için büyük uğraşlar verdi. Yaklaşık beş yüz yıl boyunca İsveç Krallığı'nın Katolik baskılarına karşı Finler, Hristiyanlığın başka bir mezhebi olan Luteryanizm'de buldular kendilerini. on sekizinci yüzyılda Çarlık Rusyası ile İsveç Krallığı arasında çıkan savaşlarda ortada kalan Finlandiya, bu sefer de Rusya tarafından işgal edildi. Savaş süreci boyunca iki devletin baskılarına maruz kaldı. Savaşlar Fin halkını açlığa, sefalete, salgın hastalıklara sürükledi. On binlerce insan İsveç ve Rusya arasındaki savaşlar sebebiyle topraklarını bırakıp kaçmak zorunda kaldı. Birçoğu da öldü. Savaş bin sekiz yüz dokuz yılında bittiğinde altı yüz elli yıllık İsveç Krallığı'nın hakimiyeti son buldu. Fakat bu sefer de bin dokuz yüz on yedi yılına kadar sürecek olan Rusya hakimiyeti başladı. Finlandiya yaklaşık yedi yüz elli yıl boyunca bir o tarafa bir bu tarafa çekiştirildi. Bu hakimiyet mücadeleleri de Fin halkının bağımsızlığa değer veren bir karaktere bürünmesine yol açtı ve milliyetçi düşünceler bu topraklarda etkisini göstermeye başladı. bin dokuz yüz on yedi yılına kadar Rusya'nın hakimiyeti altında kalan Finlandiya, Sovyetler Birliği'nin kurulmasıyla Rusya altında yaşayan birçok halk gibi yönetim boşluğundan faydalanıp bağımsızlığını ilan etti. Özgürlüğünü ilan etse de Finlandiya'nın özgürlük mücadelesi bitmedi. Bu dönemde bağımsızlığını kazanmasına yardımcı olan Alman İmparatorluğu'nun hakimiyeti altında krallık kurdu. Bir yıl sonra da Almanya'nın savaşı kaybetmesiyle Finlandiya Alman etkisinden de kurtularak krallığı kaldırıp yönetimde cumhuriyet rejimini ilan etti ve Türkiye'de bir benzeri olan ilerici reformları birer birer gerçekleştirmeye başladı. Nitekim Finlandiya'nın kadınlara ilk seçme ve seçilme hakkını vermesi o dönemin en gelişmiş ülkelerinin dahi yapmadığı reformları hayata geçirmeye başladığını örnek olarak gösterilebilir.
Tabii bağımsızlık mücadelesi veren ülkelerin ilerici ülkelerden daha ileri reformlar yapmasına Türkiye'yi de örnek vermeden geçmemeliyiz. Finlandiya'nın bugün oluşturduğu refahın köklerini tarih sahnesinde uzun yıllar boyunca refahtan ve bağımsızlıktan mahrum kalmalarına bağlayabiliriz. Finler acı dolu bağımsızlık mücadeleleriyle geçen tarihlerinden dersler çıkararak bugün yaşanabilir ülkeler sıralamasında dokuzuncu sıraya yükselmiştir. Finlandiya halkları kendilerini demokratik Avrupa ülkelerinden yana görseler de bu Sovyetler Birliği dağılana kadar mümkün olmadı. Sovyetler Birliği'nden çekinen Finlandiya, Sovyetler Birliği dağılana kadar iki taraf arasında ılımlı bir politika izledi. Soğuk Savaş'ın bitmesi ve buna bağlı olarak Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Finlandiya Avrupa ülkeleriyle sıkı temaslara girdi. bin dokuz yüz doksan beş yılında Avrupa Birliği üyeliğine katıldı. Avrupa Birliği'ne girmesiyle beraber geçmişte yaptığı eğitim ve teknoloji yatırımlarının meyvesini almaya başladı. Finlandiya bugün dünyada eğitim seviyesi en yüksek ülkeler arasında üçüncü sıradayken aynı zamanda yaşanması en çok istenilen ülkeler sıralamasında da dokuzuncu sıradadır. Kişi başı elli bin doları bulan milli gelirle de ilk on beş ülke arasında yerini almıştır. Finlandiya'nın tarihine göz attık. Şimdi de bugünün Finlandiya'sına ve Finlandiya vatandaşlarının yaşamlarına göz atalım. Finlandiya vatandaşı olmak, diğer birçok ülkelerde olmayan ayrıcalıklara sahip olmak demektir. Finlandiya'da bir ilkokul öğrencisiyseniz altı yıl boyunca notlardan çok öğrencilerin bağımsız olarak düşünebilmeyi ve öğrenimlerinden kendilerinin sorumlu olduğu öğretilir. Haftalık yirmi saat ders görürler. Bu sayı da Türkiye'deki öğretim saatinin yarısı kadardır. Öğrenciler öğretim hayatları boyunca ders saatlerinin fazlalığıyla zorlanmaz. Sosyal hayata da teşvik edilir. Finlandiya'da sınav sistemi yoktur. Öğretmenler öğrencilerine, çabalarına ve öğrenme gayretlerine göre kendileri notlar verirler. Bu da Türkiye'nin aksine öğrencinin bilgiyi sınavdan önce çalışılıp unutulacak bir şey olarak değil, hayat boyu her alanda lazım olacak bir gereç olarak öğrenmesini sağlar. altı yıl boyunca öğrenciler hayatları boyunca lazım olacak bu bakış açısını kazanmaları için eğitilirler. Temel eğitimden sonra ise zorunlu olan tercihe göre lise eğitimi veya meslek eğitimi gelir. Lise eğitiminde yüksek öğretime hazırlık olarak öğrencilere sosyal hayatlarını kısıtlamayacak şekilde ana dersler öğretilir. Meslek öğretimi ise bizim sistemimizden farklı olarak iş yerinde öğrenimdir. Meslek öğretimi seçmiş kişiler üç yıllık öğretim süreleri boyunca aktif olarak staj yaparlar. Mesleki kabiliyetleri teorik olarak değil, uygulamalı olarak öğrenirler. Bu da öğrencilerin meslek eğitiminden sonra kolayca meslek hayatına atılmalarını sağlar. İşverenler eğitim sistemine güvendikleri için mesleki eğitim almış kişilerin tecrübe durumunu sorgulamazlar. Çünkü öğretim hayatları boyunca yaptıkları üç yıllık stajlarla tecrübe kazanmışlardır. Finlandiya'da asgari ücret bin altı yüz eurodur. Fakat unutulmamalı ki Finlandiya'da çalışan kişilerin büyük bir çoğunluğu asgari ücretin üzerinde maaş alırlar.
Ayrıca Finlandiya sahip olduğunuz her çocuk için yardım olarak çocuk parası ödemektedir. Bu ödenen para çocuğunuz on yedi yaşına gelene kadar ödenir. Kişi başı ödenen miktarsa her ay yüz eurodur. Yani üç çocuklu ailenin her sene aldığı para üç bin altı yüz eurodur. Türk lirası cinsinden yaklaşık otuz bin liradır. Ayrıca bir çocuk sahibi olduğunuzda yalnızca çocuğun annesi değil, babası da yedi aylık ücretli doğum izni hakkına sahip olur. Üstelik Finlandiya devleti üniversite okuyan öğrencilere her ay yaklaşık beş yüz euro para yardımı sağlamaktadır. Çoğu kuzey ülkesinde olduğu gibi Finlandiya vatandaşı olmak da size birçok ayrıcalık sağlıyor. Ayrıca Finlandiya'nın başkenti olan Helsinki'deki yerleşim yerleri de planlı olarak dizayn edilmiş, göz zevkinizi bozacak, çarpık kentleşmeden uzak, mimari açıdan kaliteli binalarıyla hayatınıza estetik bir bakış açısı kazandırıyor. Helsinki'de bulunan on sekizinci yüzyılda İsveç sanat anlayışıyla inşa edilmiş binalar bugünlere kadar iyi bir şekilde muhafaza edilmiş ve şehre tarihi bir dokunuş katmıştır. Başkent, ülkede diğer bölgeleri güçlü altyapıyla kendisine bağlayarak merkez görevi görüyor. Finlandiya'da tek başına yönetim yoktur. Genel olarak ülkeyi parlamentoda bulunan koalisyon kurmuş partiler yönetir. Kararlar tek bir kişiye bırakılmaz, kararları farklı kesimleri temsil eden partiler beraber alırlar. Finlandiya'nın topraklarının birçoğu ormanlar ile kaplıdır. Finlandiya halkı da ev yaşamından çok doğanın tadını çıkarırlar. Her vatandaşa ücretsiz internet erişimi sağlayan ilk ülke olmasına rağmen onlar internet başında fazla zaman geçirmezler. Karakter olarak sakin yapıda olan Fin halkı doğayla iç içe, fiziksel olarak aktif bir yaşamı tercih ederler. Finlandiya'da diğer ülkelerden farklı olarak babalar çocuklarıyla annelerine göre daha fazla zaman geçirirler. İnsanlar bu konuda farkındalıklarını kazanmışlardır ve tüm sorumluluğu kadına yüklemezler. Fakat bu ülkede yaşayabilmek için soğuğa karşı dirençli olmanız gerekir. Çünkü kuzeyde yer alan bu ülkede kış soğukları eksi yirmi dereceye kadar düşer ve kışlar karlı geçer. Yaz ayları ise yazı andıracak cinsten değildir. Çünkü yazları en fazla yirmi dereceye kadar sıcaklıklar görülür. Finlandiya iki bin on sekiz yılında dünyanın en mutlu ülkesi olarak seçilmiştir. Finlandiya'da yaşayan bir insanın mutsuz olması çok zordur. Çünkü ekonomik refah, devletin güven vermesi, insanların mutlu ve geleceklerini kötümser düşünmeden geçirmelerini sağlar. Bu ülkede cinsiyet eşitliği de kıskanacağımız cinstendir. Finlandiya, cinsiyet eşitliği konusunda ülkeler arasında üçüncü sıradadır. Finlandiya'da vatandaş olmak kadar turist olmak da güzeldir. Doğal güzellikleriyle Finlandiya turistlere huzur ve ferahlık vaat ediyor. Finlandiya'da yüz yetmiş dokuz bin beş yüz seksen dört tane ada vardır. İlk duyduğunuzda ilginç gelecek olan bu bilgiyi biz de teyit etme ihtiyacı duyduk. Ama evet, tam olarak yüz yetmiş dokuz bin beş yüz seksen dört tane ada var. Tabii turist olarak gittiğinizde tüm adaları gezmeyi düşünmemelisiniz. Çünkü her gün bir adayı gezmek isteseniz son adaya ulaşmanız yaklaşık sekiz yıl sürerdi.
Ayrıca korna seslerinden sıkıldıysanız Finlandiya gezmek için gitmek isteyeceğiniz en ideal yer olur. Çünkü Finlandiya'da kornaya basmak yasaktır. İnsanların birbirleriyle hoşgörü içerisinde yaşadığı bu ülkede bu birlikteliği ve hoşgörüyü bozabilecek hiçbir şey yok.
Thank you for watching this video.